Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yeni diyor. Ne yeni? Yeni yazıyor. Arkadaşlar bugün sizinle beraber en az kupalı karakterlerimizi e, en çok kupalı karakterlerimizin arasına getireceğiz. Yani yirmi rütbe yapacağız. İlk olarak bazdan başlayalım. Yok artık yetmiş tane mesaj. Neyse. Ee, e, arkadaşlar e, bin iki yüz elli tane olmaya doğru gidiyoruz. Bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın bu yumurtaya birkaç kere tıklayınca bakın ne oluyor. Bakın bize kızıyor. Ne var ya? altmış sekiz tane yeni mesaj varmış. Hı, tamam. Ee, arkadaşlar şimdilik ben sizinle beraber Godzilla savaşı oynamak istiyorum. Mutasyonum var mı benim? Aa, bakın Brock'la var. Ee, bu neymiş? Doldurma hızı, destansı eşya, yüzde on beş daha hızlı doldurma. Bunu alayım mı arkadaşlar? Alayım alayım. Sırf video için bin beş yüz tane oyun parası harcıyorum arkadaşlar. Lütfen emeklerimi boşa harcamayın. Boşa harcamayın. Ee, neyse arkadaşlar, bugün sizinle beraber yapacağımız şey zaten söylemiştim. Hem olabildiğince yumurta açacağız.
To the boombox groove.
Şu alsın.
Let's do this.
Ben Godzilla olmayı pek de sevmiyorum da.
Okay, okay.
Benim şu Godzilla'yı öldürmem lazım.
Gotta get that loot.
Get that low.
Easy. Don't do that.
Hmm, şuraya bir ulti atalım. Mermi atalım. Ama burayı Şey yapar diye şey yaptım da yıkmadı. Allah, şu geridekini kırmam lazım.
You gotta be kidding. Oh, you're so lucky.
Allah! Öldüremedik Jackie'yi.
Game on.
Da bunu öldüremedin mi be? Bunu öldürmekten kolay ne var?
Oh, you got destroyed.
Böyle üstüne çıkacağım, birkaç tane atacaksın. Neyse. Kazandık arkadaşlar bu maçı. Tekrar oynayacağız. Bir sürü de görev yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Hem kupa kasıyoruz. Hem görev yapıyoruz. Hem de yumurta kasıyoruz. Arkadaşlar eğer bu videoya ondan fazla on tane like'dan daha fazla like gelirse bir dahaki videomda size yüzümü göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Yüzümü göstereceğim.
Game on. Let's do this. You got wrecked.
Ben sizin yerinizde olsaydım ve benim yüzümü merak etseydim olabildiğince çok arkadaşımla paylaşırdım bu videoyu ve kanalı ve olabildiğince çok like atmaya çalışırdım.
Gotta get that loot. You got wrecked.
Şöyle kıralım şurayı.
Oh, you're so lucky.
Of ya. Adam çok güçlü.
Woo! Let's go.
Öldürürsün. Ben de bunu öldüreyim.
Rocket rain. Let's do this.
Arkadaşlar şimdi boss gelecek. Ben boss'u aşırı iyi oynadığım için şimdi boss olacak. Hiç sıkıntı olmayacak. Şu El Primo salsa. Ama bu ne be? Bu nedir ki habire?
It's time to level up.
Arkadaşlar ben son on binalarını yıkmaya gidiyorum. Nerede ya bunların binaları? Heh.
You gotta be kidding. Okay.
Allah! Beni şeyin içinde nasıl görüyorlar ya? Heh, kazandık. Arkadaşlar şimdiki çıkış diyeceğim. Eğer tekrar oyuna görevim yoksa. Yokmuş. Çıkış diyorum. Yumurta açacağım. Star hediyesi de açacağım. Arkadaşlar sağ üstten aşağıya, sol üstten aşağıya, sağ alttan yukarı, sol alttan yukarıya yapınca süper ender oluyor. Üst alt sağ sol yapınca destansı, sağ sol üst sağ yukarıya yapınca da açılıyor. Yani ben de hep böyle yapıyorum. Efsanevi yapamıyorum ben. Sizin bir taktiğiniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazınız. Biz de deneyelim. Oy Kro! Krova geldi mutasyon. Mükemmel. Oh, bir sürü de şey de geldi. Ödül. Arkadaşlar en sonda açacağım tüm ödülleri. Şu anda dört tane ödülümüz var. Arkadaşlar Krova mutasyon geldi. Hiper şarjı da var. Allah'ım, hançerleri bir de geri dönüyor. Ya da arkadaşlar ya ben dayanamıyorum, hemen açacağım. Şunu da açalım. Bura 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 bura. Neyse. Taktiğim zaten hiçbir zaman işe yaramıyor. Şura, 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 şura. Yok olmadı. Arkadaşlar burada benim bir sürü de görevim var. Bunları da yapacağız. Ama ilk olarak şuradaki zafer şeylerini yapacağım. Arkadaşlar ya Kroma nasıl mutasyon çıktı? Ya beş gündür ay on gün uğraşsam çıkartamam Krova mutasyon. Ama nasıl olduysa bu sefer çıkarttım. Hançerleri geri dönüyormuş. Aha gerçekten de öyle.
Yani birisini atıyorsunuz. Hem ileriye gidiyor hem de size geri dönüyor. Bakın yani aynı şöyle. Attım, değdi, döndü. Bir de dönme hasarı var. Anam. Yahu ben niye kimseyi öldüremiyorum? Hançerim geri dönüyor lan, sen hayırdır? Benim mutasyonum var hem de crow. Ben olsam uzak dururdum benim şehrimden. Mutasyonum var diyorum. <laughs> İşte şimdi bittiniz. Bittiniz dedim de hiçbir şey olmadı. Neyse. Bir de arkadaşlar sanırım Godzilla daha fazla vuruyor normal Godzilla. Yani robot Godzilla bence gereksiz. Yani ondan dolayı ben robot Godzilla olmayı sevmiyorum. Hem de daha çok canı oluyor nedense. Ben şuradan. Aha bak. Burada. Evet arkadaşlar yine kazandım. Ve yine tekrar oyna diyeceğim. Çünkü bir dahaki yumurtaya daha çok var. Bir dahaki yumurtaya herhalde bir maç vardır. Aha normal Godzilla oluyoruz. Lan kakıralım o gün. Lan mermim boşa gitti ya senin yüzünden. Bum. Burası benim ya. Zaten ki zaten.
Lan. Ya bunlarda da var ya. Mutasyonlu şey. Yok. Çok sıkıntı iş. Benim hemen gidip bunların kulelerini mahvetmem lazım. Bıyım. Bir de arkadaşlar size bir taktik vereceğim de yapabilirsem. Normalde yapılıyordu. Niye yapamıyorum? Heh. Arkadaşlar bakın böyle geçip böyle vurduğunuzda az verir. Ama böyle yaptığınızda daha çok vuruyor. Çünkü o zaman ısırıyor, pençe atmıyor. Yani bakın. Evet arkadaşlar. Bizim kule, kulelerinde on bir tane kalmış ya. Evet arkadaşlar, tüm işi yine ben yaptım. Çıkış diyeceğim çünkü e, şey arkadaşlar e, ne diyecektim? Hah, şuraya iki tane daha yumurta gelecek. İki tane daha ödülüm var. Bura, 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 bura. Ya niye hiç işe yaramıyor? Neyse. Arkadaşlar iki tane daha lazım. Dinozor yum- Godzilla yumurtası ve burada da bir tane daha Godzilla yumurtası var. Arkadaşlar şu benim diğer oynadığım hesap. Ve görüyorsunuz cama, canavar yumurtası katkısı en fazla benim şu hesabımda açtığım e, yumurtalar. Ana hesabımda şu anda daha dokuz tane açtım. Yani yirmi birinciyim. Birinci olmam için daha çok gerekiyor. Ee, arkadaşlar bir de kulübümüzde sadece bir kişilik yer kaldı. Eğer Ee, eğer katılmak isterseniz U F O gücü B S K yazıp kulübümüze katılabilirsiniz diyecektim. Ha evet. Katılabilirsiniz. Görüyorsunuz hala bir kişilik kısım var. Bir kişi daha katılabilir kulübe. O bir kişi de sizlerden birisi olabilir. Eğer sizden biriniz katıldıysa bu videoya like atsın, abone olsun ve yorum yazsın. Diğerleri de abone olup like atsın. Bir de kaç tane yumurta açtığını yazsın. Giremiyorsanız da daha sonra girer, girersiniz. Tamam mı? Yani girebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, arkadaşlar ben burada birazcık durduruyorum. Siz daha fazla, çünkü çok sıkılmışsınızdır. Ee, şey e, ben yumurtaları kazanıp geliyorum. Zaten iki savaş kazan kazanım kaldı. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik ben birazcık durduruyorum videoyu. Arkadaşlar maalesef iki savaş kaybettim. Saçtan ay, sol üstte. Böyle. Böyle. Zafer ödülü de hiçbir işe yaramaz. Bari Spike'a gelsin. Spike daha çok işime yarar. Kim kim kim? Squeak'ın büyük kütle özelliği yapışkan bombalar çıkarır ve süper özelliği daha hızlı dolar. Heh, beğenmedim. Ya yine mi Ender? Niye Ender geliyor habire? Gale'ın kutup girdabı özelliği daha geniş bir alan etkiler. Of ya. Niye? Niye kötü şeyler geliyor? Güzel bir şey gelsin bari. Ya. Bunu biliyorum zaten arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ya hep süper ender'de kalıyor ya da şeyde. Sprout her saldırısında bir ton bombası daha fırlatır. Arkadaşlar ya hiç güzel bir şey gelmedi. Neyse görüşürüz. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.